Selam dostum. Sen de uzun bir zamandır normal Brawl Stars izlemiyorsun. O zaman bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Bu videoda sizlerle birlikte otuz beşin üzerinde bölünmemiş SUSHİ Rolos açıyoruz. Ama unutmayın, bölünmüş değil, bölünmemiş. Videoya geçmeden önce bu El Primo için kanala abone olup videoda like atmayı unutma. En, öncelikle bu videoyu müzikli yaptım, olmadı. Ondan sonra da ise artık seslendiriyorum. Unutmayın, bunların hepsi gerçek Brawl'dandır. Başka bir uygulama kullanmıyorum veya oyun. O yüzden böyle açıklamalarla hemen geçelim. Evet arkadaşlar, SUSHİ kısmına geldik. İlkinden iki taneli yazdı. Dediğim gibi ben beş altı hesap arasında geçiş yapıyorum. Ama siz bunu görmediniz. Görmeyeceksiniz daha doğrusu. Çalıştığım kadarıyla iyi kestim o kısımları ve şimdi de seslendiriyorum. Aslında ben bu videoyu müzikli yapacaktım. Yalnızca giriş ve çıkış kısımlarını sesle yapacaktım ama olmadı. Artık ben de direkt normal SUSHİ kısımlarını da sesli yapmaya karar verdim. Evet, ben de bakacağım şöyle. İki tane yazdı direkt. Arkadaşlar bu arada ta, yani taktik bu ki bu alt tarafta gösterilen o SUSHİ kısımlarının kılıçları nasıl, hangi yöne gösterirse o yönde de açıyorsunuz. Videonun bu dakikasında oraya bir koyarım. Muhtemelen bir daire falan filan görürsünüz siz. Hatırlarsam tabii ki de. Hemen burada da bir tane wasabi gücü, cehennem wasabi gücü geliyor. Ohoho. Cehennemden wasabi gücü Lico'nun çıkıyor. Baya güçlü bir şey. Bu arada arkadaşlar ben ana hesabımda yüz kırk sekiz falan açtım SUSHİ Rolos'u. Ama Tengu Angelo kostümünden başka tüm kostümler geldi. Ben de bir türlü Tengu, Tengu Angelo kostümünü açamıyorum. Benim etkinlik başladıktan bu yana en, en istediğim kostüm yani o beş kostüm içerisinden vermiyor. Ama wasabi gösterimde full inşallah verir ve onun da videosunu çekeriz diyeyim. Evet, orada bir boğulan wasabi gücü çıkıyor. Ee, <clears throat> burada yine bir wasabi gücü. Arkadaşlar bak söylüyorum. Son zamanlarda video sıklığını dehşet arttırdım. İki günden bir her gün videolar geliyor. Yani video atmamazlık yapmıyorum. Çok videolar çekiyorum. Çok video fikirleri var. O yüzden bu destek için bu destekle yani destek verip kanala abone olup like atıp bana motivasyon veriyorsun. Bu motivasyon vermesi sebebiyle de ben her elime bir YouTube'da YouTube videosu konusu düştükçe direkt ben YouTube videosu çekiyorum. Son zamanlarda Bir dakika. Biliyorsunuz videonun kalitelerini de arttırmaya başladım. Burada dört tane çıktı. Devam edeceğim şimdi konumuza ama dört tane çıktı ama o kostümler için karakterlerim olmadığı için bir kostüm vermedi. Evet. Dediğim gibi son zamanlarda kaliteli videolar çekmeye başladım. Videoları ilk öncelikle sessiz formda çekip sonra seslendiriyorum. Böylece videoların ses kalitesi daha iyi oluyor. Ondan başka da eğer arkadaşlar dört yüz seksen p'den yedi yüz yirmi p'ye çıkardım. Ve ekranda ne kadar her bir programı yapsam da bir program izi yok. Ve tam ekran olduğu için bu yani video artık siz kenardaki siyah şeyler olmuyor. Siyah hatlar olmuyor. Siz tam ekran izliyorsunuz yani. O yüzden bir tek YouTube'un tam ekran izlediğinizde, yani telefonu çevirip izlediğinizde kenara attıkları o buğular var. Bir, ne diyeyim, bulanıklaştırma var. Ondan başka hepsi normal. Bu arada arkadaşlar bu videoda da baya bir bildirim doldu. O yüzden bana söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biraz kalmış sushi bölümünde. Ben birazcık Brawl Stars konuş, kon, yani konuşmak istiyorum. Clash of Clans yine bir delilik yaptı. Gitti Netflix'e sözleşme imzaladı. Yani sponsorluk. Yani Netflix'te bir e, ne diyeyim, Clash of Clans'la alakalı bir filmi, bir çocuksu bir filmi, öyle bir şey yayınlanacak. Netflix'in izleyicileri de Clash of Clans oyununa etkilenecek ve herkes Clash of Clans'ta verilecek ücretsiz hediyeler olan kampanya, olan filmin beğenilirse eğer tamamen Clash of Clans tarafına geçilecek. Tabii ki ben yapmam. Ben Clash of Clans yapmam. Ama belki bir iki tane videosu çekebilirim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz Supercell videoları çekiyorum. Ama ben tabii ki yapabilir. Oyunu yeniden eski günlere döndürmek istemiş olabilir. Ama böyle bir büyük marka, markalar olmaz ve böyle büyük bir yani şirketle yapıp başka oyunlarına biraz söndürdü yani hakikaten. Nasıl derler, söndürdü. Bu arada işte burada bir tane gizemli çıktı şansımıza. Onu da açalım. Ee, bildirimler yine bizi boş bırakmıyor. Hemen oraları yeniden bulanıklaştırıyorum. Dediğim gibi yani böyle Netflix'e falan filan sponsorluk yapıp sen es kendi oyunlarını, başka oyunlarını hakikaten şu anda yani izlenmesini falan filan azaltmış oldun. Neyse, dediğim gibi bu da çok eleştiri değil. Mini eleştiri sadece yani. Demiyorum ki oyunu bunun kötü. Bunun oyunu kötü veya başka şey. Ee, normal sürece şöyle diyorum ki keşke onu yapmasaydı daha iyi olabilirdi. Evet, iki tane çıktı, dört tane çıktı ve kostüm gelmedi yine. Yine kostümün karakteri yok. Oy.
Bu arada ana hesapta kırk sekiz sushi rulosudur ki ne bölünüyor? İki tane bölünüyor maksimum. Bir tane oldu o da. Yani çok şanssız gidiyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet, artık videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Poco'nun mutasyonu çıktı. Bu arada arkadaşlar bu video sushi'den başka her şeyi söyledim. Bu videoda aslında biraz sushi, aslında siz benim sesimi kısıp arka planda izleyebilirsiniz. Ee, yani sadece bu videoda biraz açıklama yaptım. Gündeme dair Brawl Stars açıklamaları. Ve böyleydi arkadaşlar. Şu işler bitti şimdi. Normal oyun ekranımıza geçtik. Evet arkadaşlar, bu videoda izlediğiniz için size sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve
Bay bay.